Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Temmuz Çarşamba A B D Saratoga Hipodromu'ndaki altı koşuluk bir programda e, altılı ganyan yorumlarımla karşınızdayım. İlk koşu e, yirmi bir yirmi dokuzda başlayacak. Maiden satış koşusu, e, üç ve yukarı yaş İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Koşuya bir ve dokuz ekürü olmak üzere dokuz safkan katılıyor gördüğünüz gibi. E, burada size ilk önereceğim isim an itibariyle yüzde otuz sekiz A G F oranına ulaşmış olan iki numaralı Breither Horn, e, Into Mischief yavrusu ve Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. E, bir sonraki isimde yer vermek istediğim Mako Jack beş numaralı. O da an itibariyle yüzde on bire ulaşmış durumda koşu programında, A G F tablosunda. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı e, maiden satış koşusu demiştik. kırk bin dolar e, değerinde bir koşu. E, Breithorn'un koşu performansına baktığımızda e, daha yüksek grup, gruplarda start almış ve ikincilikleri, dördüncülükleri, tabela yapmışlıkları olan bir isim. Into Mischief yavrusu ilk önerdiğim safkandı. Diğer isim de Mako Jack'ti. beş numaralı. Geçen sene Keeneland Hipodromu'nda bin dört yüz metre kum pistteki startında ikinci olan bir isim. Şimdi bu koşusunu izleyelim Mako Jack'in.
They, they are at the post, and they're off.
Mako Jack, e, yirmi altı Ekim'de Keeneland Park Hipodromu'nda bin dört yüz metre kum pistte start alıyor.
Josie Boy quick into stride. Macho Jack has early speed as well, though. Rivers Rising right there to the inside.
beş numaralı gri beyaz formalı jokey
The Dust Man moving up on the far outside to contest the pace.
kulvarda izlediğimiz isim.
Josie Boy has the early lead. Macho Jack there to the inside. The Dust Man third. Real Foot tries to join the top trio out in the center of the track in fourth position. Brand New Key to the outside fifth. Rivers Rising against the rail in sixth as they head for the far turn. Grand Atlantic is seventh. And then a break of seven more lengths back to Grove Daddy, who trails twenty-three point one one seconds the time for the opening quarter. Macho Jack leading the Dust Man by two lengths. Real Foot third on the far outside into the far turn.
Macho Jack kariyerinde üç kez start almış. Ee, İlk startı bin yüz metre çim pistte, daha sonraki iki startı on dokuz Eylül ve yirmi altı Ekim'de Keeneland Park Hipodromu'nda.
Josie Boy has lost some ground, and Brand New Key moves up to challenge that one for the fourth position. Now Grove Daddy has picked up two spots, but is still some nine lengths from the lead.
Şu an izlediğimiz koşu James Graham'la start alıyor izlediğimiz koşuda.
Here's the Dust Man right alongside of Macho Jack.
Bugünkü koşuda Tyler Gaffalione ile start alacak.
They are going at it for the lead. A gap of three to Real Foot in third. Josie Boy tries to rally back up once again with Grove Daddy to the outside of that one.
beş numaralı Mako Jack'i bin dört yüz metre kum pistte üç yukarı yaşlara mahsus bir maiden koşuda izliyoruz.
They both have five lengths to make up. They turn for home. The Dust Man ahead in front. Macho Jack, though, fights right back, regains the lead by a neck.
beş numaralı iç kulvardaki gri formalı, gri beyaz formalı jokey ile start alan safkan koşuda ikinci olacak.
And Grove Daddy just keeps rolling on from the outside. Grove Daddy finding his best stride to come after Macho Jack, who still has the lead at the sixteenth pole.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi sekiz elli dokuz sulu zeminde gördüğünüz gibi.
Macho Jack is stubborn.
İç kulvardaki Mako Jack koşuda ikinci oluyor.
Grove Daddy is trying but running out of time. Macho Jack, Grove Daddy.
Grove.
Geldik günün ikinci koşusuna. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına, yani e, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuda e, bir ve on iki gördüğünüz gibi ekürü olmak üzere e, on iki safkan start alacak. E, burada ilk yer vermek istediğim isim sekiz numaralı Maxwell Esquire, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Christopher, Christophe Clement e, antrenesindeki bir isim. An itibariyle yüzde elli üç gibi oldukça yüksek bir A G F oranına çıkmış durumda. Koşu performansına baktığımızda koşu şartlı bir koşu. Toplam ikramiye altmış dört bin lira, altmış dört bin dolar. İlk önerdiğim safkan sekiz numaralı Maxwell Esquire'dı. Ee, daha önceki yarışlarında hep görmüş olduğunuz gibi altmış iki bin, yetmiş sekiz bin maiden'lar. Sonra bir grup üç koşu ve, e, şartlı satış koşusu seksen bin ve şartlı koşu altmış altı bin gibi ve son startında da Black Type koşuda dördüncü olan bir isim. Diğerlerinin dördünde de, e, bir birinciliği, iki ikinciliği, bir de üçüncülüğü olan bir isim koşuda, e, ağırlıklı olarak öne çıkıyor. Ancak, e, ben bu koşuda, e, biraz sürpriz aradım. E, şöyle ki dört numaralı Three Jack, Jack Jokers var. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. O da, e, ilk start Maiden'dan sonra iki tane, daha üç tane Black Type koşuda start almış. İkinciliği, beşincilikleri olan bir isim. E, üst düzey koşularda Twirling Candy yavrusu ve Javier Castellano ile start alıyor olması sebebiyle, e, burada size önereceğim ikinci isim. Bir diğer isim de on numaralı Luna's in Charge, Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. Ee, geçen sene otuz Ekim'de Churchill Downs Hipodromu'nda bin iki yüz metre kum pistteki, e, son startında maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla bir on bir sıfır yedi derecesiyle sulu zeminde bin iki yüz metre kum pistte kazanmış bir isim. Koşuda sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Burada bir diğer isim beş numaralı Riken'den bahsetmek istiyorum. O da eğer koşu kuma alınırsa start olacak olan bir isim ve son üç startını kazanmış bir isim. Eğer koşu kuma alınırsa banko yazmanız gereken bir isim beş numaralı Riken. Şimdi burada, e, sekiz numaralı Maxwell Esquire'ın on dokuz Haziran'da, e, Black Type koşuda dördüncü üç boy, yaklaşık üç boy farklı dördüncü olduğu koşuyu izleyelim.
And they're off.
Maxwell Esquire üç yaşlılara mahsus Black Type koşuda start alıyor.
Jack and Noah is going out for the early lead. And right alongside is Turned Aside, but it is Jack and Noah in front.
bin iki yüz metre çim pistte on dokuz Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda.
Turned Aside runs in second. So Street on the outside in third.
E,
Gilsman down at the rail now advancing from fourth.
en sondaki bir numaralı yeşil formalı jokeyle start alan safkan.
Chimney Rock is in between horses in fifth. It's almost five lengths back to Old Chestnut, and Maxwell Esquire trails the field in seventh. Jack and Noah ran the opening quarter mile in twenty-one and two-fifths seconds.
Koşu bir Black Type koşu arkadaşlar.
Turned Aside runs in second.
Önemli bir koşu diye bu koşusuna yer vermek istedim bu safkanın.
Gilsman is down at the rail in third. So Street on the outside in fourth.
Koşuda sekiz numaralı Maxwell Esquire, bir numaralı yeşil formalı jokeyle start alan safkan şu an en sonda izlediğimiz isim.
Chimney Rock is fifth. About a half dozen lengths from the lead. Further back, it's Old Chestnut and Maxwell Esquire. Jack and Noah leads as they come for the top of the stretch.
Bu koşuda da Joel Rosario ile start almış. Biz e, bugünkü koşuda da aynı jokey ile start alacak olan sekiz numaralı Maxwell Esquire en arkadan en dışarıdan gelip koşuda e, dördüncü olacak.
Gilsman is down towards the rail on the outside is Turned Aside. And then So Street, the half was forty-three and four-fifths seconds. Jack and Noah still in front. Turned Aside, driving up on the outside. And then it's Gilsman in third as they move for the sixteenth pole.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır yedi sıfır beş sert zeminde.
It's Jack and Noah holding on to the lead. Turned Aside in second. Late run from Old Chestnut, but it is Jack and Noah to win wire to wire.
Esquire bu koşuda e, Black Type koşuda dördüncü oluyor. Yaklaşık üç boy farkla. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. E, üçüncü ayakta da sizlere ilk önereceğim isim gene e, A G F oranında yüzde kırk üçe ulaşmış olan an itibariyle üç numaralı I Love Lulu. E, I Love Lulu'da arkadaşlar Irad Ortiz Junior ile start alacak. Üçüncü ayakta size ilk önereceğim isim e, Black Type koşuda geçen sene on dokuz Ekim'de ikinciliği var. Bir sonraki koşusunda da seksen iki bin dolarlık e, şartlı koşuda ikinciliği olan bir isim. E, geçen sene son altı startındaki ilk iki startı Black Type koşulardaki startları üst düzey ikinci olmuş bir tanesinde. Üst düzey koşularda yer almış bir safkan, dolayısıyla koşuda öne çıkıyor. Ee, bir sonraki isim sekiz numaralı Summer Bourbon, e, Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Ghost Rapper yavrusu, e, o da üst düzey koşularda iki tanesini kazanmış. Bu sene Şubat ayında e, bin üç yüz ve bin iki yüz metre kum pistte Aqueduct Park Hipodromu'nda start aldığı koşularda. Ee, daha sonra altı numaralı e, Dorkins Call var. John Velazquez'de start alacak olan bir isim. Kuponlarınızda yer vermenizi yer vermeniz gerektiğini düşündüğüm bir isim.
Bir sonra yedi numaralı bir sonraki isim Just Right, Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. O da görmüş olduğunuz gibi Black Type'da tabela yapmışlıkları var. Son üç koşusunun ikisinde dördüncü ve üçüncü olmuş bir isim. Just Right Into Mischief yavrusu ve Ricardo Santana Junior ile start alacak. yedi numaralı Just Right'tan sonra son olarak bu üçüncü ayakta yer vermek istediğim isim Oshia Can You See, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Son startında yirmi yedi Haziran'da Belmont Park'ta bin dört yüz metre kum pistteki startında ikinci olan bir isim. dört numaralı Oshia Can You See, üçüncü ayaktaki son önereceğim safkan. Bu koşuda video yok. Ee, geldik günün dördüncü ayağına. Ee, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pisti bir maiden koşu. Koşuda on dört safkan start alacak. Burada e, sizlere ilk önereceğim isim e, on numaralı Santa Maria Eclipse, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Noble Mission yavrusu şu an itibariyle yüzde on yedi ile A G F sıralamasında ikinci olan bir isim. Fakat ben bunun yükseleceğine inanıyorum. Ee, daha sonra e, ikinci olarak yer vermek istediğim isim şu an itibariyle yüzde kırka ulaşmış olan bir numaralı Curlin yavrusu Madison Park. John Velazquez ile start alıyor. E, dördüncü ayakta size ikinci önereceğim isim. Bir sonraki isim altı numaralı Gaelic Gold, Joel Rosario ile start alacak olan isim. E, altı numaralı Gaelic Gold. Daha sonra dört numaralı Two Cent Tutsi var sıralamamda. beş numaralı Can I Do The Twist var. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Ee, ve son olarak da burada arkadaşlar dokuz numaralı Jose Lezcano ile start alacak olan Kept Waiting'i sürpriz olarak kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. Dördüncü ayağı bitirdik. Geldik beşinci ayağa. Beşinci ayakta da üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu var. Ee, şartlı bir koşu. Koşuda sekiz isim start alıyor. Koşu performanslarına baktığımızda Ee, bir sonraki koşuydu. Evet, koşu performansına baktığımızda arkadaşlar altı numaralı Lahara öne çıkıyor. Şöyle ki yedi Eylül'de geçen sene bin yedi yüz metre çim pistte ve on iki Ekim'de e, gene bin altı yüz metre çim pistte her iki koşusunda kazanmış bir isim. İlk koşusunu e, Belmont Park, iki koşuyu da, iki startı da Belmont Park'ta, ilk startını e, Javier Castellano ile sekiz boy farkla maiden koşuyu kazanmış bir isim. Son startında da e, bin altı yüz metre çim pistte gene Belmont Park Hipodromu'nda e, yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. bin altı yüz metre çim pistte bir otuz beş elli yedi derecesiyle. E, bu ismi tek yazabilirsiniz arkadaşlar. Burayı iki atla geçmek isteyenler için önereceğim diğer isim iki numaralı Wild Megladioro. John Velazquez ile start alacak olan bir isim. Son dört startının ikisini kazanmış, e, birinde ikinci olmuş ve son start aldığı Black Type koşuda bin yedi yüz metre çim pistte iki boy farkla üçüncü olmuş. Eğer burada e, altı numaralı Lahara'ya güvenmeyip e, bir at daha yazmak isteyen olursa Wild Megladioro'yu, iki numaralı Wild Megladioro'yu kuponlarına ekleyebilirler. Şimdi Lahara'nın e, koşusunu izleyelim.
They're all in line. They're off. Boppin' and a weavin' on the lead.
Lahara e, geçen sene on iki Ekim'de Belmont Park Hipodromu'nda start alıyor.
Clyde Runner and Inscombe on the outside, away running third.
bin altı yüz metre çim pistte.
And then Lahara, who will sit back fourth on the inside of Bourbon and May. Tis Morning is next, and Lundquist is last of them all. So up the backstretch they go, and it's Boppin' and a Weavin' in front.
Kariyerinde iki kez start almış.
Clyde's Runner a half length behind.
Daha önce söylediğim gibi e,
Lahara tucked in behind them to sit third up the backstretch with Inscombe alongside of Lahara, who's very hard held right now.
koşusu Belmont Park Hipodromu'nda bin altı yüz metre çim pistte koşuyu kazanacak bir otuz beş elli yedi derecesiyle normal zeminde e, izlediğimiz koşuda bir numaralı e, yeşil formalı jokey ile start alan safkan şu an üçüncülükte giden isim.
And it's another two and a half to Bourbon and May. Tis Morning and Lundquist to their outside. Five and a half lengths from top to bottom. The opening quarter mile, twenty point three four seconds. Boppin' and a Weavin' leads Clyde's Runner by three quarters of a length. Lahara continues under stout restraint third to their inside. Then it's Inscombe in fourth, moving for the far turn. Tis Morning on the outside. Bourbon and May. Lundquist is five lengths behind. Boppin' and a Weavin' from Clyde's Runner on the far turn. Inscombe is head and head with Lahara, who saves every inch of ground so far.
Biraz uzun ileri alayım bir miktar.
And then it's turning for home in front. Clyde's Runner on the outside.
İç Kulvardaki isim arkadaşlar bir numaralı Lahara, bugünkü koşuda altı numaralı jokey altı numaralı formayla start alacak.
Comes on. Lahara's got running room inside of these front runners and trying to come through at the rail now is Lahara, squeezing through an opening on the inside of Boppin' and Weavin.
İç kulvardan çok etkili ataklarla gelip koşuyu yaklaşık bir boy farkla bin altı yüz metre çim pistte bir otuz beş elli yedi derecesiyle kazanıyor altı numaralı Lahara.
Lahara comes up the rail and takes the lead late. And it's Lahara who rides the rail to victory. Another score for Lahara and up for second.
Geldik günün son ayağına, altıncı ayağa. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pisti bir koşu. E, dişilere mahsus bir şartlı koşu. sekiz isim start alacak koşuda. E, burada arkadaşlar size ilk önereceğim isim e, üç numaralı Sharp Star, e, an itibariyle yüzde yirmi dokuz A G F oranına ulaşmış. E, koşu performansına bakacak olursak üç numaralı Sharp Star e, iki Temmuz'da Belmont Park Hipodromu'nda bin altı yüz metre kum pistteki son startını beş boy farkla kazanan bir isim. Irat, e, Jose Ortiz'le kazanmış. Gene aynı jokeyle start alacak olan Sharp Star altıncı ayakta e, size önereceğim ilk isim. E, bir sonraki isim, e, bunun bu koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. Bir sonra önereceğim isim yedi numaralı Eloquent Speaker. E, o da on iki Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda bin iki yüz metre kum pistteki son startındaki maiden koşuyu burun fa-, e, boyun farkıyla kazanan bir isim yedi numaralı Eloquent Speaker. Bunun da bu koşusunu izleyeceğiz biraz sonra son koşu olarak video yorumlarında. Ee, daha sonra arkadaşlar burada Singular Sensation Mineshaft yavrusu Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim ve e, koşu performansına baktığımızda geçen sene on altı Ağustos'ta bin sekiz yüz metre kum pistte, bu sene de yirmi beş Haziran'da Belmont Park Hipodromu'nda bin altı yüz metre kum pistteki son her iki startında da ikinci olan bir isim. Altılı Ganyan'ın son ayağında size önereceğim üçüncü safkan. Burada bir de bir numaralı Dylan Davis'le start alacak olan bir numaralı Courageous Girl var. Kuponlarınızda yazmanız gereken sürpriz anlamında bir isim. Bir sürpriz yapabileceğine inandığım diğer bir isim Altılı Ganyan'ın son ayağında size önereceğim son safkan olacak. Manuel Franco ile start alacak olan altı numaralı Princess Pinky. Bütçeniz doğrultusunda yazmanız gereken isimler diye düşünüyorum. Şimdi e, Sharp Star'ın e, üç numaralı sanırım. Evet, üç numaralı Sharp Star'ın iki e, Temmuz'daki beş boy farkla kazandığı koşuyu izleyelim.
And they're off. Calidad comes out running for the lead.
Sharpstar üç ve yukarı yaşlı dişilere mahsus maiden koşuda start alıyor.
And now here's Cross Keys sprinting up to take over. Cross Keys with some good debut speed in front.
bin altı yüz metre kum pistte bir numaralı siyah formalı jokeyle start alan safkan.
Central Perk, the other firster, is a half length back in second. La Cara Mia came away in good order, currently sitting fifth along the inside.
En sondaki isim.
Dancing Slippers moves up to be a joint second as they run up the back stretch.
Koşu biraz uzun, ileri alayım vaktinizi kaybetmemek.
Calidad doing it easily thus far, leads by a half length.
Hala en sonda.
Is just awaiting some racing room. La Cara Mia has the scene now.
Son virajdan sonra dışarı açılıyor ve Sharp Star dışarıdan etkili ataklarıyla gelip bu maiden koşuyu bin altı yüz metre kum pistteki bu maiden koşuyu bir otuz altı seksen altı derecesiyle kazanıyor.
The blue cap far outside. Sharp Star raging into contention with a big move. And Sharp Star is up to take the lead with a sweep, opening up two lengths. La Cara Mia on the outside of Calidad.
beş boy farkla.
They're coming inside the final furlong, and it's Sharp Star who made that winning move. And Sharp Star will prove much too good, strolling in by about four lengths. La Cara Mia checks in.
Buradaki diğer son koşuda
And they're off.
Eloquent Speaker'ın start aldığı koşu.
Good start for Jewel of Arabia. There goes Ghost, Ghost, Ghost. And now Vivazano moves up, and Vivazano takes the lead. Jewel of Arabia, Ghost, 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 right together, second and third, as the field heads for the far turn, and it is Vivazano with the lead here. Jewel of Arabia is running in second on the outside in the seventh.
Eloquent Speaker Eloquent Speaker yedi numaralı yeşil beyaz, beyaz ağırlıklı yeşil çizgili formayla jokeyle start alan safkan.
Sharp Star has made her way to the outside in eighth. Then it is uh, Calidad in ninth. And uh, farther back is a Voice of Spring, and way out of it is Gen Z. The field is at the top of the stretch. And on the outside, it is Eloquent Speaker. In between horses there, Jewel of Arabia. Vivazano is down at the rail. Three of them across the track as they pass the eighth pole.
yedi numaralı Eloquent Speaker bin iki yüz metre kum pistte üç yukarı dişlere mahsus maiden koşuda start alıyor ve koşuyu boyun farkıyla kazanıyor.
Vivazano in between horses, Jewel of Arabia. And on the outside, it is Eloquent Speaker. Eloquent Speaker narrowly. Jewel of Arabia tries to battle back, and it is a head bob.
bir on altmış sekiz derecesiyle normal zeminde. E, altılı ganyan şablonuna geldik şimdi. Altılı ganyan şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. İlk ayakta iki numaralı Breedhorn ve beş numaralı Makojek yeter diye düşünüyorum. İkinci ayak sekiz dört on, beş numaralı Riken koşu kuma alınırsa start alacak olan ve mutlaka yazmanız gereken bir isim. Üçüncü ayakta üç numaralı I Love Lulu e, ve Summer Bourbon üç sekiz. E, daha sonra altı Durkin's Call, yedi numaralı Just Right ve Ocean Can You See sıralamasıyla verdim. Dördüncü ayakta gördüğünüz gibi on numaralı Santa Mary Iglesias'e ilk yer vermek istediğim isim. Daha sonra bir numaralı Madison Park, altı numaralı Gallic Gold, dört numaralı Tosen Tutsi ve beş numaralı Can You Do The Twist vardı. Son olarak burada dokuz numaralı Kept Waiting'i sürpriz bir isim olarak kuponlara eklemenizi öneriyorum bütçeniz dahilinde. Son beşinci ayakta da altı numaralı Lahara'yı tek vermiştim. E, ikinci bir isim yazmak isteyen arkadaşlar iki numaralı Wild Mecladioro'yu da kuponlarına ekleyebilirler. E, son ayakta da beş isim önerdim. üç numaralı Sharp Star'la başlıyordu. yedi numaralı Eloquent Speaker, sekiz numaralı Singular Sensation, bir numaralı Courageous Girl ve altı numaralı Princess Pinky. E, bölüden öncekileri yazdığınız takdirde bu kupon otuz yedi lira elli kuruş tutuyor. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar, eğer müsait olursanız videonun içindeki reklamlardan bir iki tanesini izlerseniz sevinirim. E, hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. E, yarınki Saratoga yarışlarıyla görüşmek üzere.